Avına yaklaşıyor musun? Oradan gitme, düşersin. Kenardan gel. Koşma, buradan, buradan. Yavaş yavaş koşma. Koşma, öyle yakalayamazsın. Bekle beni. Tamam, dur. Gel. Buradaki. Tamam. Tamam. Öyle yakalayamazsın. Yavaş yavaş. Tamam, tamam. Avına mı yaklaşıyorsun yine? Hadi. O köpeği yakalayabilir misin peki? Nerede bu köpek? Oo. Hadi çağır köpeği şimdi. Ama bu köpek gelmiyor, kaçıyor. Dur, dur, dur. <laughs> Dur. Dur, yanıma gel. Gel. Hayır, bir şey yapmaz o, bir şey yapmaz. Ben şimdi onu yakalarım. Dur, gel. Gel. Dur Ecrin, durur musun Ecrin? 2 dakika durun. Hadi ben kendi çağırayım, siz de gelin ona göre, tamam mı? Hadi gel. Gel. Hadi gel. Bak, bak, bak. Ham. Bak, yiyor Cihangir. Gördün mü? Tavuğun bir tarafı da ona nasipmiş. Hı hı. Seviyor. Yaklaşma ama, yaklaşma. Tamam, yaklaşma, elini vurma.
Ya, iyi mi?
Evet.
Seveyim mi onu? Seveyim mi?
Hayır, sevme. Bu yabancı bir köpek. Bilmiyoruz ki.
Ama.
Hı. Hayır, ayağınla vurmayacaksın. Tamam, seviyorsun sen, değil mi? Çok seviyorsun.
Hayır.
Hı.
Geliyor, geliyor.
Bırak da yesin o. Hayır, hayır, korkma, korkma. Ben varım.
Ben seveceğim. Ama bunu seveceğim.
Evet, sen çok seviyorsun bunları.
Seveyim mi? Seveyim mi?
Tamam, dur bir dakika. Bir konuşalım onunla. Ama köpeklere yemek yerken yaklaşılmaz ki.
Nasıl?
Aa, çok acıkmış.
Ucu bucu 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 gel bakalım buraya ya. Senin ismin ne köpek? Ne ismi acaba? İsmi ne olsun bunun? Hı? Cihangir bunun ismi ne olsun? Hayır köpek. Ondan korkar o sopadan. Gel. Nereye gidiyorsun sen ya? Cihan.